Van Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla Van merkezli Adana, Gaziantep, İstanbul, Kilis ve Kayseri'de El-Kaide örgütüne yönelik kapsamlı operasyon yapıldı. El-Kaide terör örgütüne yönelik altı ilde yapılan operasyonlarda çok sayıda şüpheli gözaltına alındı. Eş zamanlı operasyonlarda çatışma riskine karşılık olağanüstü güvenlik önlemleri alındı. Van Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında İnsani Yardım Vakfı Kilis Şubesi ile deposunda da arama yapıldı. İnsani Yardım Vakfı'nda arama yapılmasının ardından operasyonda yer alan Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürü Devlet Cıngı görevden alındı. Emniyet yetkilileri görevden almanın valilik kararıyla yapıldığını doğrularken gerekçesine ilişkin bilgi vermedi. İstanbul Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nce ekiplerince düzenlenen operasyonlarda El-Kaide üyesi olduğu öne sürülen üç kişi de gözaltına alındı.